Karakter yazımı dersimizden sonra şimdi artık karakter defterimize geçiş yapabiliyoruz ve bugün yeni kelimeler öğreneceğiz ve karakterlerin nasıl yazıldığından yine size birkaç teknikle bahsedeceğim. Eğer ki karakter defteri bulamıyorsanız iki çözümü var bunun. Birincisi şu anda ekranda gördüğünüz bu sayfayı ekran görüntüsü alıp bir çıktısını alabilirsiniz. Bir diğer taktik ise kareli defteri kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu her bir kare, yalnız bunu dikey olarak kullanın. Şu anda tabii ki görüntü yatay olduğu için ben bu şekilde verdim. Bunu böyle değil de şu şekilde kullanın arkadaşlar. Buradan soldan sağa şekilde kullanın. Bunun yerine kareli defter kullanabilirsiniz. Bu her bir kare için 4 tane bizim matematik derslerinde kullandığımız kareli defteri kullanabilirsiniz. Yani 4 kareyi kullanmanızı tavsiye ederim. Eğer bu şeyin çıktısını almazsanız veya bir karakter defteri bulamazsanız diyerekten hemen hızlı bir şekilde geçiyorum. Şimdi ilk satırınıza unutmamak adına böyle bir şey yazmanızı isteyeceğim. Şimdi bu nedir onu anlatalım birazcık. Biz normalde karakterleri yazarken bunların belirli bir vuruş sıraları var. Bu vuruş sıraları arkadaşlar normalde karakter sözlüğü diye bir sözlük var. O sözlükten tek tek bakıyorsunuz her karakter için. Mesela ni karakteri gördüğünüz gibi bu şekilde yazılıyor. Bir ren pan denilen bir pan var. Ren ve R bu ikisinin birleşiminden oluyor. Ni karakteri ortaya çıkıyor. Şimdi bu ni karakterini siz o karakter sözlüğünde arattığınız zaman aynı orada bu şekilde bir yazım göreceksiniz o sözlüğün üzerinde ve size burada bütün vuruşları gösteriyor. Bu birinci vuruş. Sonra ikinci vuruş bu şekilde. Yani karakteri yazarken 1, 2 bunu koyuyoruz. 3 de yanına bunu koyuyoruz. Dördüncü vuruşumuzda bunu koyuyoruz. Beşinci vuruşumuzda bir tane küçük noktamızı ve altıncı vuruşumuzda tekrar bir nokta daha vuruyoruz. Ve toplam 6 vuruşluk bir karakter bu. Nasıl dedik? Ni yazarken 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Bunu karakter defterinizdeki ilk sayfanın en üstüne bu şekilde yazın ki ikinci, üçüncü defa çalışmaya geldiğiniz zaman bu karakterin nasıl yazıldığını hatırlayabilirsiniz. Bu bazı defterlerde aynen bu şekilde veriliyor. Mesela karakter çalışma defterlerinin bazılarında ni karakterini, işte hao karakterini çalışırken bu karakterin başında, defterin başında oluyor. Altında da 5-6 satır veya bir sayfalık boşluk oluyor. Oraya yazıyorsunuz tek tek. Hao mesela bu nasıl oluyor? Hao ise arkadaşlar önce bir tane nü pan, bir tane de zı pan var. Nü karakterini önce yazıyorsunuz. Şöyle, sonra da zı karakterini yazıyorsunuz. Aynen böyle. Dediğim gibi başlangıçta defterinizin üst kısmına bir tane böyle yazın. Unutmayasınız sonra. Daha sonra da altında 5-6 satır, 10 satırlık bir boşluk bırakın ki her gün çalışmaya geldiğinizde 1-2 karakter yazabilirsiniz. Şimdi artık kelime öğrenmeye geçebileceğiz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi biz Artık karakter yazabiliyoruz. Pinyinleri okuyabiliyoruz ve artık şıntı öğreneceğiz. Yani kelime öğreneceğiz. Ve ilk kelimemiz de tabii ki bildiğiniz gibi ni. Şimdi karakter defteri dedik, karakter sözlüğü dedik. Onlardan bahsettik. Ben size set boyunca en azından giriş seviyesinde bütün karakterlerin yazılışlarını, vuruş sıralamasını böyle gifler halinde vereceğim. Her kelimeyi anlattığımda, özellikle dediğim gibi giriş seviyesinde, ileri seviyede artık siz buna ihtiyaç duymayacaksınız. Baktığınız anda nasıl yazıldığını göreceksiniz. Zaten demiştik soldan sağa doğru, soldan ve başlanıyor ve yukarıdan aşağı şekilde yazılıyor diye. Siz bir süre sonra artık bakar bakmaz kelimenin nasıl yazıldığını anlayabileceksiniz, ezberleyeceksiniz, kafanızda kodlayacaksınız. Diyerekten vakit kaybetmeden başlıyoruz. Ni, bu sen demek arkadaşlar. Ni, üçüncü tonda sen demek. Ve ikinci karakterimize geçiyoruz. Hao. Hao. İyi, güzel, hoş manasında. Hao karakteri. Ni hao ise merhaba demek. Hao karakteri bu şekilde yazılıyor arkadaşlar. Bunu yazılımı bir yapın. Ve ni hao karakterimize, merhaba karakterine geçiyoruz. Ni hao. Bu merhaba demek. Selamlaşmada kullanılır. En basit selamlaşmadır. Birisiyle karşılaştığınız zaman ni hao dersiniz. O da size ni hao der. Merhaba merhaba yani. Şimdi bir de saygılı ifadeyle, yani siz diye ifade ettiğimiz kişiler olur. Kimler bunlar? Yaşlılar, öğretmenler, patron veya daha üst seviyede, üst tabakada birisine selam verirken biz tabii ki saygılı bir ifadeyle siz nasılsınız, size merhabalar diyoruz. Dolayısıyla nin kelimesi geliyor burada. Nin kelimesinin şöyle bir karakterinin daha doğrusu böyle bir farklı bir durum var. Mesela bakın şurada, şu alt tarafı görmeyin. Ni karakteri var, görüyor musunuz? Onun altında da Şin karakteri var. Şin de kalp demek. Yani kibarca siz saygılı ifadeyi kullanırken biz nin diyoruz. Nin hao şeklinde söylüyoruz bunu da. Nin hao. Evet. Bir diğer kelimemiz ise şangke. Derse başlamak. Evet. Her zaman yapmayacağım ama şu an başlangıçta olduğumuz için bazı karakterleri böyle tek tek hangi manaya geldiğini söyleyeceğim ki bazen Çince'de, hani Türkçe'de şu vardır. Otobüse mesela işte oturgaçlı götür, çok oturgaçlı götür geç derlermiş zamanında diye böyle bir hikaye vardı, ben küçükken hatırlıyorum. Çince'de biraz o durum var. O yüzden karakterleri tek tek bilirseniz bazen 2-3 karakter yan yana geldiğinde aa acaba bu bu manaya mı geliyor diye söyleyebiliyorsunuz. Böylelikle anlam kolaylaşması oluyor. Yani anlamı daha rahat anlıyorsunuz. Dolayısıyla Ben size bazı noktalarda ki karakterleri teker teker vereceğim. Mesela şankı derse başlamak. Şang arkadaşlar birinci manasında üst, yukarı demek. Ama kı da ders demek. Şimdi derse başlamak değil bu. Üst ders manasında algılamayın. Şankı dediğiniz zaman derse başlamak oluyor. Şimdi karakteri yazmışsınızdır. Yine bekleyeyim sizin yazmanız için. Şang kelimesi bu şekilde. Kı da bitsin hemen bu şekilde. 1, 2, evet, k ise bu şekilde gidiyor. Şimdi bir de dersi bitmesi durumu var. O da xia ke. Şimdi burada asıl mesele anlatacağım. Evet, şankı derse başlamak, şambar işe başlamak, mesaiye başlamak. Bunlar şanla kullanılıyor. Xia ke ise ders bitti demek. Aynı zamanda mesai bitti derken de bunu kullanıyoruz. Şang ve xia birisi üst, birisi alt manasında var. Temel manasında. Ke ders manasında, şang ke, xia ke böylelikle ders başladı, ders bitti oluyor. Bu karakterlerimiz arkadaşlar şimdi bu şekilde yazdık ve öğrendik. Şimdi bir de size bu karakterleri nasıl çalışacağız? Nasıl çalışmamız lazım? Nasıl tekrar edeceğiz? Biraz onlardan bahsedeceğim. Şimdi ben burada size birazdan ses vereceğim zaten. Çinli öğretmenlerden de sesimizi alacağız. Çalışırken lütfen siz de bir kelime defteri edinin. Bu benim tavsiyemdir. Ben yaptım. Faydasını çok gördüm. Size o yüzden tavsiye ediyorum. Her zaman sol tarafa şınsı yani karakterleri, ortaya pinyinleri ve en sağ tarafa da Türkçesini yazın. Daha sonra bunu çalışırken şimdi sesleri dinlemeniz lazım. Veya direkt olarak bu ekran üzerinden de şöyle çalışabilirsiniz. Sesleri dinleyerek mutlaka, çünkü ton var, karakter var, mana var. Bunları bol bol dinlemeniz lazım. Kulak alıştıkça karakterleri çok iyi ezberliyorsunuz. Şimdi öncelikle sesleri dinlerken şöyle yapacağız. Ben hiç konuşmayacağım. Şimdi zaten anlattım karakterlerin kelimelerin ne manaya geldiğini. Hiç konuşmayacağım. Size iki defa, en az iki defa dinleteceğim bunu. Yalnız siz bunu 10, 15, 20 defa mutlaka dinleyin. İlk mesela 20 kere dinleyeceğinizi varsayarsak. İlk 5 dinlemeyi sadece karakterlere bakaraktan tekrar edin. Seste okuyacak ya. Ni, hao, ni hao, nin, şankı, şakı şeklinde. 5 kez sadece şınsılara yani karakterlere bakın. Bu taraflara hiç ilgilenmeyin. Bunun faydasını çok göreceksiniz. Daha sonra 5 kez buraya bakın. Ni dediğinde zaten kelimeyi her söylediğinde, okuduğunda ikincide susacak. Bir arada birkaç saniye susuyor ses kaydında. Dolayısıyla bu şunun için var. Siz O aralıkta tekrar edebilin diye. Ni dediği zaman ikinci 5 defa dinlememizde şöyle yapacağız. Bakacağız buna. Sadece pinyinine bakacağız. Ni diyeceğiz bir kere. Daha sonra karaktere bakın. Böylelikle kafanızda kodlanacak. Üçüncü defasında ise arkadaşlar ni, ni, ni sen 3 defa okuduğunda şöyle bir gözünüzü taratın ve son artık 15 kere dinledik. 5, 5, 5. Son 5'i nasıl dinliyorsunuz arkadaşlar? Bu tarafı olduğu gibi kapatıyorsunuz ve sadece karaktere bakaraktan seslerle beraber ni, hao, ni hao, nin, şankı, şakı şeklinde tekrar ediyorsunuz. Eğer ki bu şekilde yaparsanız bakın zaten toplasanız 10 saniye 15 saniye bir ses bu. İleride daha artacak ama bu sizin karakteri öğrenmenizi. Hem duyuyorsunuz hem okuyorsunuz hem burada karakteri öğreniyorsunuz. Yazılışına bakıyorsunuz. Bu sizin kelime öğrenmenizi çok geliştirecek. Çince gramer olarak, dil bilgisi olarak daha zayıf, daha kolay bir dil. Dolayısıyla karakterleri, kelimeleri ne kadar çok bilirseniz aslında Çince'yi de o kadar iyi bilirsiniz. Diyelim ve hemen ses kayıtlarımızı dinlemeye başlayalım.
你好，
你好。
您，上课，下课。